Evet arkadaşlar. Öncelikle oyuncularımızı ilk 11'de başlayan, sonradan oyuna giren ve kulübedeki ve de kulübenin dışında kalan tüm oyuncularımızı kutluyorum. Çünkü geldiğimden beri kadronun dışında kalan sakatlıktan dolayı veya milli takıma gidip gelenler bir türlü o ekip bütünlüğünü sağlayamamıştık. Bugün de Thiam, Emrah, Uğur sakatlıktan yeni çıkmalarına rağmen takıma önemli katkılarda bulundular ve takımın bu tür oyuncuların birlikte olduğunda işte ilk 15 dakika içerisinde, yani maçın erken dakikaları içerisinde 2-0 öne geçtik. Bu dikkat çekici bir nokta. Tabii oyunun büyük bir bölümünü 9 kişi tamamladık. İlk devre 7 dakika uzatma, ikinci yarı 5 dakika. Kolay iş değil. Şehrimize, taraftarlarımıza, yönetimimize hayırlı olsun. Çünkü çok önemli bir virajı döndük. Tabii maçın hikayesinde, maçın başında ve devre arasında oyuncularımıza şunu söyledim. Afrika'daki Ubuntu hikayesini anlattım. Arkadaşlar dedim, bir arkeolog veya iş adamı Afrika'ya gidiyor. Afrikalı genç küçük çocuklara diyor ki şu karşıdaki ağaca kadar koşacaksınız. Kim birinci gelirse buradaki hediyeleri size vereceğim diyor. Ubuntu hikayesi çok önemli. Sonra bir bakıyor ki bütün çocuklar el ele tutuşuyor. Bütün çocuklar el ele tutuşuyor ve hepsi o hedefe doğru birlikte koşuyorlar. Hepsi birinci oluyor. Tabii şaşırıyor. Sonra çocuklar diyor ki biz paylaşımcıyız, birlikte hareket ederiz diyor. Bugün Kayserispor'un futbolcu arkadaşlarımız sahada birlikte mücadele ettiler. İki kişi eksik kalmalarına rağmen birbirlerine inanılmaz destek verdiler. Ve oyunun içerisinde özellikle ikinci yarı bölümlerinde 9 kişi kaldığımız bölümlerde müthiş akıllı oyunla hem skoru tutup hem alanı iyi kapatıp zaman zaman da Thiam ve Kemen'le de kontratağa çıkmaya çalıştık. Bu kolay iş değil. Antalyaspor iyi bir takım. İyi organizeli bir takım. Organizeli hem toplan hem de kontrataklarda hem geçiş oyununda çok başarılı oyuncuları var.
Dolayısıyla oyuncularımızı kutluyoruz. Evet, bizde iki kırmızı kart, iki eksiğimiz var Beşiktaş maçı öncesi. Ama sakatların dönmesi çok önemliydi. Emrah'ı normalde almam dışarı eksik kalması. Fakat şimdi taraftarımıza bir informasyon vermek istiyorum. Şimdi dışarıdan sesleri oyuncularım da duyuyor, ben de duyuyorum. Arkadaşlar, bir Türk çıktığında oyuna bir Türk'ün girmesi şart. Zaman zaman maçı seyrederken biz bile o kadar dikkatliyiz ki içeride 3 Türk kalsın, hata yapmayalım diye. Maçın heyecanında hem taraftarlarımız hem maçı izleyenler bunu unutuyor. Şimdi Emrah çıktı, bir Türk girmesi lazım. İyi ki kupa maçı çok önemliydi. Yani Ramazan ve Yasir'i orta sahanın sağı ve orta sahanın solu oynatarak hem hazırlama hem de bu gibi durumlarda taktik strateji kullanma ki o hamleyi yaptık. Dolayısıyla bu informasyon hem medyadan hem sizler aracınızdan özellikle bildirmek istiyorum. Kısacası daha önümüzde maçlar var. Hedeflediğimiz puanlara gelene kadar çok çalışacağız. Birlikte hareket edeceğiz. Taraftarlarımıza da çok teşekkür ediyorum. Bir soru varsa cevaplayabilirim.
Hocam ben şeyi sormak istiyorum. Rakip Antalyaspor 42 kez ceza alanında, Kayserispor ceza alanında topla buluşmasına rağmen sadece 2 kez net gol pozisyonu bulabildi.
Çok güzel bir tespit. Bravo.
Bununla birlikte az önce rakip teknik direktörü Antalyaspor hocası da Kayserispor duvar ördü. Bu duvarı hiçbir şekilde aşamadık diyerek adeta sizi de bu manada tebrik etmiş oldu.
Güzel bir tespit. İyi bir şeyi yakalamışsın.
Evet.
Yani düşünüyorum, o ceza sahasının şutun haricinde net bir pozisyon vermedi takım. Bu çok önemli arkadaşlar. Ha, bunu geliştirip devam ettirmemiz de lazım. Tabii oradaki dizilişlerimiz önemli. Oyuncuların bu görevi yapması önemli. İnanması önemli. Ama bu maç geçti. Şimdi fokus Beşiktaş maçı. Çünkü çok büyük bir rakip. Önemli bir takım. Eksikleri olabilir. Bizim de eksiğimiz var. Bizde de iki kırmızı kart var arkadaş. Yani Thiam, Emrah, Uğur geldi ama mesela Cardoso da yoktu. Bakın dün test antrenmanı yaptık. Kendini hissediyordu ama riske edemedik. Hiç ne bir antrenmanı var ne bir maça çıkardık. Kupayı da oynayamadı. Şimdi düşünebiliyor musunuz şu 9 kişilik bölümde artık hem defans yapmak zorundasın hem de atağa çıkmak zorundasın. Bu kolay iş değil. Dolayısıyla artık önümüzdeki haftaya fokus olacağız. Herkese teşekkür ediyorum. Sağ olun arkadaşlar. Aynısını içeride dedim, biliyor musun?
Evet hocam.
Ya net pozisyonu hatırlamıyorum. Bak sen güzel yakalamışsın. İki tane pozisyon var.
Şimdi az önce Antalya'da duvar aşamadı, hiçbir şey yapamadı.
Beşliğe döndük, üçlüye döndük, dörtlü, altılı yani.
Aynen. Giden oyun.